Evet kuru götler, hoş geldiniz. Şimdi size güzel bir yayın sunmaya çalışacağım. Nasılsınız, iyi misiniz kuru götler? İnşallah iyisinizdir. İyi olmazsanız bu videoyla iyi olmaya çalışacaksınız. Şimdi çok oyun odaklı değil de size odaklı böyle bir iki anı anlatabileceğim. Hikaye falan böyle. Yani kendimi çok oyuna vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi şu an kendimi size verdim. Nasıl, şöyle yakışıklı duruyor muyum? Evet. Neyse. Devam edelim. Bak şu hareketlere bak. Tam bir Justin Bieber'ım ya. Neyse arkadaşlar. Bak başıma gelene bak. Ya milyonda bir gelecek olay benim başıma geldi. Balıkesir'e gidiyorum. Şey, Çanakkale'ye gidiyorum. Balıkesir'le Çanakkale arasında bir tane köprü var, tamam mı? Tünel. Beş buçuk kilometre uzunluğunda. Öl la he. Ondan sonra ulan tünele girdim. Tünele girmeden önce şey neydi onu? İtfaiye, tamam mı? İtfaiye böyle bayır yukarı çıkıyor. Tünele girecek. Götünü yırtıyor. Ben diyorum ki bu salak hani siren falan açmamış. Niye diyorum götünü yırtıyor? Ulan tünele girdim. Dört buçuk kilometre uzunluğunda. Başladım gitmeye. Tam tünelin ortasında trafik kazası. Amına koyayım, biz tünelde bir mahsur kal. Yarım saat kırk beş dakika gibi mahsur kaldım. Adam bayağı büyük bir kaza yapmış ya. Ulan milyonda bir olacak şey hep de beni buluyor ya. Şimdi bak şuradan arkadan hemen bir pusu atacağım onlara. Dur gidiyorum. Bu şanssızlık niye beni böyle buluyor ya? Dur şimdi sessiz biraz. Adam gelebilir. Ses duydum. Evet. Bir dakika. Nerede? Neredesin lan it? Hay senin içine sıçayım ya. Hadi. Neyse. Ah, kamera yapmış piç. Ya am piç. Öyle adam mı vurulur? Yavşak. Sanki te terörist arıyor ibne. Ay ayar oldum. Oh, vurun lan.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Hadi şu Reyna piçini de indirin. Adamsınız. Hadi. Alacağız. Sik alacağız amcıklar. Neyse. Küfür etmek istemiyorum. Ondan sonra bakayım.
Size şey Muharrem'in anısını anlatayım ya. Bak Muharrem çok güzel. Ben bu Samsung Note sekiz ilk çıktığında al tamam, çok hoşuma gitmişti. Ben biraz böyle teknoloji zaaflığım vardı işte bir. <sighs> Tabii şu an hayat şartlarından dolayı ülke malum biliyorsunuz. <laughs> Pek hayal bile kurmuyoruz. Ondan sonra neyse ben işte Note sekiz aldım. O zaman kaç paraya almıştım? beş buçuk milyardı. Ben işte bir şey indiriminden yararlandım. dört buçuk milyara aldım. Sonra benim çalıştığım iş yerinin karşısında dönerci vardı. Dönercide de Muharrem diye bir çocuk var. Bizim çalıştığım yerdeki piçler fake hesap açmışlar. Muharrem'i işletiyorlar, tamam mı? Kız olarak. Ben de oraya gittim dönerci, döner yemeye. İşte telefon hakkında konuşuyorduk. Muharrem küçük benden. Aramızda beş altı yaş falan var herhalde. Muharrem dedi ki ben dedi gerizekalı mıyım dedi. Bir telefona dedi o kadar para vereceğim dedi. Kendi telefonunu gösterdi. O zaman bin T L falandı. Dedi ki işte ben dedi bu telefonla dedi ne karılar düşürüyorum dedi. İçimden diyor ki he amcık diyorum. Ben ama Muharrem'e sinirlendim orada. Sonra bizim piçlere gittim. Dedim verin telefonu abisi. Aldım bizim piçlerden telefonu. Bunu Instagram'dan konuşuyorlar. Instagram'dan arıyorum. Sesimi incelterek işte Muharrem diyorum bebeğim falan böyle ama böyle sesimi inceltiyorum. Muharrem yedi. Muharrem düştü. Biz Muharrem'le olduk sevgili amına koyayım. Bir hafta konuştuk, iki hafta. Muharrem oldu bana aşık. Muharrem akşam atletli fotoğraflar falan atıyor. İşte Muharrem diyorum, Muharrem beni diyorum kondikleyeceksin falan. <laughs> Muharrem'le az daha evleniyorduk. Ee tabii gün geldi amın. Lan! Piç. Hadi çabuk dur bir dakika. Şunu.
Bir düşman kaldı.
Hadi kurayım şunu. Bak şimdi bir piç vurma, vurmadan beni. Hadi. Heh. Ondan sonra Muharrem'e şey zamanı geldi. Artık ifşalayacağım çünkü çocuk aşık oldu bana amına koyayım. Güya ben İzmir'de yaşıyorum. Kocaeli'ye geliyorum. İşte arada bir Kocaeli'de kalıyorum. Arada İzmir'e gidiyorum falan. Kocaeli'ye geldim mi tek yaşıyorum. İşte burada evimiz var. Ailem gelmiyor benimle. İşte Muharrem'e diyorum ki işte hani gel Koca İzmir'deyim şu an. Kocaeli'ye geldim mi işte bizde kalır mısın falan. Muharrem havada ayakta sikecek beni amına koyayım. Muharrem öyle azdı. <laughs> Yanlışlıkla Muharrem'le aynı ortama girsek var ya, Muha- erkek olduğum halde Muharrem herhalde sikerdi beni. Bu kadar azmanın sonucu. Ondan sonra işte en son dedik artık tamam. Çocuk çok aşık oldu, kendimizi söyleyelim. İşte Muharrem bizim karşı dükkanda çalışıyor. Bizim çalıştığım dükkanında da kocaman pencere var, tamam mı? Pencerede tül var, içerisi gözükmüyor. Ama biz tabii içeriden dışarısı görüyoruz ya. Bir tane büyük kağıda yarak fotoğrafı çizdik. <laughs> Sonra Muharrem'e dedik ki Muharrem artık görüntülü konuşma vakti geldi. Muharrem tabii heyecandan buna koyayım. Gerçekten görecek. Sonuçta adamın sevgilisiyiz. <laughs> Biz Muharrem'i izliyoruz. Ulan Muharrem şeyi bir açtı.
Kamerayı bir açtı. Karşısında kocaman bir kağıt. İşte karton böyle kağıt. Ondan sonra yarak resmi var. Muharrem şok. Sonra Muharrem bizi gördü. Amına koyayım. Muharrem girdi triplere. Biz tabii o sırada hem de dışarıda Muharrem'i izliyoruz. Hem görüntülüyüz hem de camdan izliyoruz Muharrem'i. Muharrem amına koyayım çıktı dışarı, yaktı bir sigara. Adana oturuşuyla oturdu. O sigarayı bir çekti. Sonra Muharrem işi <laughs> bıraktı. Lan Muharrem çok özür dilerim kardeşim. Eğer bu videoyu ileride bir gün izlersen. <laughs>
Kur oraya kur istiyorsan.
Ulan ama sikecekti Muharrem beni. İbne Muharrem. Ama Muharrem kendi kaşıdı. Tamam, yaptığımız çok doğru bir şey değildi. Ama çocuklar zaten konuşuyordu bak. Yani ben gidip Muharrem'e şey yapmadım. Öyle intikam alayım tarzında bir şey yapmadım yani.
Helal.
Ya Muharrem. İşte hayat Muharremlere iyi gidiyor. Çok zor. Muharrem olmayın arkadaşlar. Boş verin. Ah, şimdi lanet olası şu kurgötleri keselim. Ya çok oyun odaklı değilim ha. Ona göre şey yapın. Yani daha çok muhabbet etmek istiyorum sizlerle. Zaten lavuklar da amına koyayım bana göre iyi oynuyorlar. Ya da ben biraz şu an o kafada değilim. Hadi bebeğim. Amına koduğum ya. Allah'tan ulti attım he. Hadi şu duvara atayım, şuraya pusayım. Hay amına koyayım ya. Ulan bu duvarı azıcık daha kenara atsaydım görmeyecekti beni ibne. Sonra başka ne var? Bende çok komik anılar var da böyle birden. Aslında Twitch'e gelseniz Twitch'ten de böyle canlı canlı daha büyük makaralar yapabiliriz. Daha keyifli olabilir. Sonra cuma neyi anlatayım?
Bridge kanka vandal atar mısın? Arka.
Bak bu totem. Bu ateş totem. Bunu yaptım mı güzel gidiyor. Tabi siz bilmezsiniz.
Oğlum G'ye bas. G'ye bas G. Öyle olsun.
Hadi bebeğim.
Eyvallah.
Bir dakika şimdi. Yılan hareketleriyle. Ah ibne. Bir dakika bir dakika. Hay senin içine sıçayım. Aha.
Spike B'de düştü.
Yavşak. Ya arkalayacak beni ibne. Geri silah en sevdiğim. Tabi. Neredesiniz lan? Sıkıyorsa bıçak gelin.
Bir düşman kaldı.
Yetişemedik ya. Daha taşa sıkarım.
Ya tavanları yağlasınlar ya da oturup ağlasınlar. Tam burası.
Takım kutsalı verin. Herkes şifreye girsin. Hadi.
Teçhizat lazım.
Bu el sarmadı ya. İstediğim gibi olmadı. Hep böyle düz standarda bağladık. Çok da zaten oynayamamışım. Kill de alamamışım. Hadi bebeğim. Yani iki üç kill çıkarım bana ya. Geliyorum. Tam bir Arizona yılanı gibiyim. Tıs tıs.
Dolduruyorum.
Neredesiniz lan? Yavşaklar.
Cypher gömüldü.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Heh. Bu iyi. Bir de Reyna'yı alırsam. A F K B. Yalan. Hadi. Gelmeyecek mi? B salon. Aa, adam harbiden A F K'ymış.
Öl.
Yo, gülmüş.
Onların canını istiyorum, sizin.
Peşime takılın. Yavru ördekler gibi gideceğiz şimdi. Hepsini dağıtacağız. Ay.
Teçhizat lazım.
Ya maske çok buğu yapıyor ya. Maskeyle oynamak inanılmaz derecede zor. Ama kimliğim önemli değil. Kim olduğum. Maske bir sembol. Ama yakışıklı duruyorum he, değil mi? Şş. Bak bak. Nasıl? Ulan tam böyle F on altı verseler uçacakmışım gibi bak.
Gelsin.
Bir dakika. Şuradan bir iki kill çıkaralım. Hadi. Sık sık.
Dolduruyorum.
E, kapı sesi geldi ama.
A'da düşman görüldü.
Dikkat!
Ölmesem şurada ya.
Spike yerinde.
Amına kodum ya.
Düşman kaldı. Skandal.
Hop yukarı.
Ah.
Neredesin Yoru? Yoru ortalık orospusu gibi. Nereden çıkacağı belli değil ya.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Arkadaşlar genelde Phoenix oynuyorum. Elim bunu oynadığım için hep elim buna yatkın ya. Söyle sana güzelim sonumuz ne olacak?
Bakın şimdi.
Şu yakışıklılığıma bak be. Ulti hazır.
Kaptım Spike.
Spike babanızın malı mı? Ortaya atıp bırakıyorsunuz bunu. Götler.
Hedef yer.
Ha.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Neredesiniz? Hadi. Gel babana doğru. Gel de fındık beynini dağıtayım senin. Buralarda mısın? Pusuyor galiba. Bakayım. Burada yok herhalde.
Şifreye giriyorum şu an. Girdim. Ve bombastik. Piç saklandı herhalde korkudan. Ortalıklarda yok.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Öyle. Size şeyi anlatayım bak, askerdeyim. Ben Nizamiye'deydim, tamam mı? Benim bir tane komutanım vardı. Yani üç komutanım var. yirmi dört kırk sekiz çalışıyorlar. Yani yirmi dört saat çalışıyor. iki gün, yani bir gün çalışıyor tam anlamıyla. iki gün tatil yapıyorlar. İşte üç, üç komutan arasında dönüyor böyle. Ondan sonra bir komutanım Facebook sayfası var, tamam mı? Oradan böyle askeri paylaşımlar falan yapıyordu. Sonra başka bir komutanım böyle nöbet değiştirirken şey oldu. Bunlar böyle konuşmaya girdiler işte, hani ben de açsam ben de yaparım falan, basit şeyler. O dedi ki yaparsın, yapamazsın, yaparsın, yapamazsın. Neyse, Serkan dediğim komutan devraldı. Ben de şimdi Nizamiye'deyim ya, sor dedi ki nasıl yapacağız? Dedim komutanım çok basit dedim. Ama dedim bir şartım var. Ney dedi? Dedim telefonumu vereceksiniz dedim. Çünkü taktik yapacağım. Ne yapacaksın dedi. Dedim ki bir tane kadın face, o zaman Facebook çok meşhurdu. Bir tane dedim kadın Facebook açacağım dedim. Zaten deli gibi ekleyecekler. Ben de dedim oradan bunlarla konuşarak işte canım sayfayı takip eder misin falan filan derken dedim. Bunlara dedim şey yapacağız. Neyse açtım. Bir, birinci hesap işte atıyorum yüz elli iki yüz kişi ekledim. Sonra zaten benim kimse eklemem gerek kalmadı. Nasıl biliyor musun? Çatır çatır şey geliyor böyle.
Spike aldım.
Arkadaşlık isteği. Açtım işte atıyorum beş bin arkadaşım falan oldu. Rica ettim falan. Sayfa işte iki saat sonra sayfa kapandı işte. Bu kadar hızlı şey kasamıyorsun ya arkadaş gerçek hayatta. Sonra ikinciyi açtık falan. Bir tane işte üçüncü oldu. Ya bir tane dayı var, inatla mesaj atıyor böyle. Ama var inat ve ısrarla sürekli mesaj atıyor. Cevap vermiyorum. Atıyor, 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 atıyor. Artık delirdim. Dedim ki ulan yavşak sen şimdi dedim göreceksin günü. Adamla konuşmaya başladım. İşte canım manım nasılsın, iyi misin? Nerede oturuyorsun? Şurada, ben de şurada işte falan filan. Aa dedim işte biraz uzağız. Adam dedi ki işte ben dedi istersen gelirim falan, böyle konuşuyoruz. Yarım saat falan konuştum. Adama dedim ki canım dedim. Ama böyle tabii cinsel şeylere girdik artık. Canım dedim, bana dedim Poppy'nin resmini atar mısın?
Ona. O da dedi ki ne yapacaksın dedi. Ben de dedim ki işte erkeğimin dedim popiğine bakacağım dedim. Popi dedim güçlü mü diye. Çünkü dedim biz şimdi ilişkiye gireceğiz ya, yatacağız ya dedim. Bakayım dedim beni dedim mutlu edebilecek misin? Ben dedim erkeğin popiğinden anlarım falan. İşte yok atmam, atarsın, atmam, atarsın. Ondan sonra dedi sen de atacaksın. Dedim tamam. Sen dedim at, söz dedim ben de atacağım. Girdim internete. Bir tane işte şey çıplak bir kadının belden aşağısı böyle fotoğrafı çekikti. Aldım onu adama attım. Bokken tuttu attı bana götünün resmini. Ananı avradını. Ama var ya yerlere yatıyorum ben.
Yerini elimle koymuş gibi.
Sonra komutanıma dedim. Komutanım tabii sonra ne oldu? Niye gülüyorum bu kadar? Ama ben var ya böyle hani masalara falan vuruyorum öyle. Altıma işeyeceğim gülmekten.
Bir düşman.
Sonra komutanım cezalandırdı beni. Telefonu aldı amına koyayım. Sapık dayı yüzünden. Dayı sikecekti beni.
Nereye gidiyorsun Phoenix?
Bokken götünün kılları ağarmış.
Ayak.
Hala bana yürüyor.
Allah'ım mal mısın?
Manyak manyak işler arkadaş ya.
Sıradaki gelsin.
Aptal.
Spike yerinde.
<laughs> Oğlum benim işler niye hiç düz gitmiyor ya? Bak patronum benim böyle beş vakit namaz falan kılıyor, tamam mı? Küfürü falan hiç sevmiyor. Bana dedi ki git dedi S R C belgesi al dedi. Ben de tamam dedim. İşte ama o sıra dedim şu an param yok dedim falan. O dedi ki tamam al dedi. Şey, kasadan para al dedi. Git dedi kayıt ol dedi. İyi dedim tamam. Yavşak piç. İbne ayar oldum şu an sana. Neyse. Git dedi işte kasadan dedi muhasebeden para al dedi falan. Tamam dedim. Aradan işte üç dört gün geçti. Ya da bir hafta geçti. Tam hatırlamıyorum da.
Taraf değişti.
Parayı alacağım. İşte patronuma mesaj attım. Dedim ki abi S R C için para verir misin dedim. Ondan sonra işte dedim sen bana ver ben dedim halledeyim dedim sana vereceğim dedim parayı falan. Ama telefon otomatik düzeltmiş, tamam mı? İşte S R C'yi seks yazmış. Patronuma göndermiş. Şimdi benim çalıştığım şirket kurumsal şirket çok büyük. Adam düşün Türkiye'de ismi var yani adamın. Öyle bir adama yazıyorum. Adama şey yazmışım işte telefon çevirmiş ya. Abi seks için para verir misin? Sanki gerçekten bütün olay seks üzerine. Bak şu yakışıklım bak şöyle geri geldim.
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Ha, tam bir erkek gibi duruyorum. Sonra ee, işte abi seks için para verir misin?
Orada.
İşte sen ver ben halledeyim sana geri vereceğim. İşte şimdilik işimi göreyim falan böyle gibi bunun gibi konuşma.
B'de düştü.
Bana da bu cevap veriyor. Diyor ki
Şeref.
Dur şimdi konuşmayı hatırlamaya çalışıyorum. Bayağı oldu yani, bir sene bir buçuk sene oldu bu olay. Olalı da yanlış yalan söylemeyeyim diye şu an duruyorum, bir dakika. O da yazdı ki ne seksi lan. Ben de bizim çocuklara falan göstermiş iş yerinde çalışan. Ulan diyorum patrona bak diyorum, ne yazdı diyorum. Manyak diyorum, pis sapık falan. <laughs> Makara yapıyorum. Sonra dedim ki işte abi sen ver dedim, ben halledeceğim. Bana dedi ki sen ne diyorsun lan dedi, kafam mı iyi dedi. Ben de cevap atmadım. Dedim herhalde bunun kafası iyi, ne yazdığının farkında değil. Aradan böyle bir saat geçti, biz bunun iş yerinde karşılaştık yüz yüze. Sen dedim ki abi sen dedim ne diyorsun seks meks falan. Bana dedi ki sen dedin ne diyorsun oğlum, sapık mısın sen dedim. Dedim abi sen dedim hiç yazdıklarına bakma. Bana dedi ki ya attı, attığım mesaja bir daha bak dedi. Ulan mesaja bir girdim. Anasını satayım şey yazıyor. Abi seks için para veririm seni. Hay amına koyayım. Rezil oldum. Bir de milletin çenesine düştüm. Adım çıktı iş yerinde sapığa. Bugün çok büyük bir toplantı var iş yerinde. Şimdi şirketin ismini vermek istemiyorum ama e, toplantıda global şirketler var. Yani çok büyük şirketler var.
Belli oluyor.
Hani normal sokakta göremeyeceğimiz adamlar geldi toplantıya. <laughs> Evet, yine sahnede benim. sekiz dokuz kişi böyle patron odasındalar, toplantı falan yapıyorlar. Çok önemli. İşte yurt dışından adam falan gelmiş. Çevirmen falan var. O gün de şey var işte, kamyon depoda kamyon yükleme var. Çocuklar kamyonu yüklüyorlar. Bir tane kamyon şoförü şeye girdi. Tuvalete girdi. Çıktı tuvaletten. Klozet ya ayakta işemiş orospu çocuğu. Her yere işemiş ama. Ben de bunu gördüm. Ben çok ayar oluyorum bu tür şeylere. Ben de bana böyle bir cinnet geldi. Salak bak kaç kişi çalışıyoruz iş yerinde, şirkette yani. Ben gidip şey patronla konuşmaya gidiyorum. Ama o kadar cinnet geçirmişim ki. Ben tabii sinirlendim. Patron odasına bir girişim var benim. <gasps> O toplantı böyle herkes böyle bir sustu. İçeri girdim ya, herkes bana bakıyor. Ben herkese bakıyorum. Patronla göz göze geldik. Çok özür dilerim dedim. Kapıyı <laughs> çektim çıktım. Sonra akşama kadar bir arabanın içinde saklandım. <laughs> Ağzıma sıçmasın diye. Çünkü işte her gün bir bok yiyince şey oldu ya. Bir gün bak iş yerindeyim. Gene Adapazarı'na gideceğim. Adapazarı'na neyse çıktım gidiyorum. Adapazarı'na gider gittiğimde arkadan bir tane araba geldi, komple girdi bana, tamam mı?
Yanında hepsi sönük kalır.
Neyse tutanak mutanak falan filan çıktım oradan. Geldim. Ertesi gün oldu. Şimdi iki tane araba var.
Bir tanesi satılacak, bir tanesi de işte ben milleti sabah alıyorum, işe getiriyorum falan. Ondan sonra ben geç kaldım, tamam mı? İşte bir tane çocuğa dedim ki sen dedim şey yap, e, arabayı al dedim. Millet topla işe götür dedim. Ben dedim ikinci arabayla geleceğim. İkinci arabada satılacak, kullanılmıyor. Bokken bu bir gitti. İzmit'in ortasında sen araba şey ye. İşte motor ye. Tamam mı? Araba daha yeni. Yani motor yemedi de işte baskı baltası bitti. Hani kızların anlayabileceği dilden anlatıyorum. Motor yedi. Kusura bakma böyle biraz şey konuşuyorum. Hem oyuna odaklanıyorum hem oynamak biraz sorun oluyor. Sonra işte ben gittim. Ha, ben işe geç kaldım işte o gün çocuk götürüyordu. Sonra koşa koşa otobüse bindim. İşe gidiyorum. Millet beni bekliyor ya, her şey kilitlenmiş kalmış. Otobüsün sen lastiği patla. Hay ananın gözü. üç kilometre var gideceğim. İndim. Aşağı yukarı üç kilometre işte, iki üç kilometre. O yolu koştum. Diğer arabayı aldım. Gittim onlara verdim. Milleti gönderdim. İşe çekici çağırdım. Arabayı çekiciye yükledim. Ondan sonra işte sanayiye gittim. Arabayı bıraktık falan. Tamir ettirdik. Beni aldırdık. Sonra üçüncü gün oldu. Bak bunlar peş peş oluyor. Birer gün arayla. Üçüncü gün oldu. Ben işte böyle yine bayilere gittim. Bayileri gezdim. Geldim akşam saat on. Tamam mı? İşte Karabük'e kadar gidiyorum. Karabük, Kastamonu falan. Kocaeli'den. İşte akşam geldim. Depoda çocuklar yeni yükleme yapıyorlar. Ondan sonra dedim onlara bakayım. Uğradım işte. Deponun önüne tır sokacaklar, tamam mı? Ama adamın biri sokağa park etmiş. Tır giremiyor deponun önüne. Şey var, biliyor musunuz bilmiyorum. Polisi arıyorsun. İşte diyorsun ki atıyorum işte şu plakalı araç işte şuraya park etti, çıkamıyorum vesaire. Polis de tutup şeyi arıyor. Adamın yani plakadan işte arabanın sahibini buluyor falan. Arıyor işte aracınızı çekin diyor. Ondan sonra ben aradım. Bu adam da şeymiş. Yani oradaki markete sordum. Muhabbet geçti. Marketçi söyledi. Adam da cezaevine girip çıkmış falan, böyle sıkıntılı bir adammış. Polis aradım, bana ki arabanın dedi bağlaması var, hiçbir yere kaybolma dedi. Şey gönderiyorum. Ekip gönderiyorum. Beni aldı bir göt korkusu. Patronum yukarıda işte yemek falan yiyor. Yanında işte e-ticaret falan, hem de toplantı yapıyorlar e-ticarette falan. Gene kapıyı çaldım, o kutsal kapıyı. İçeri girdim. İşte yemek yiyor. Böyle yayılarak yemek yiyor. Hayal edin. Şey dedim ki abi dedim ya ben bir nane yemiş olabilirim dedim. Kafasını yemekten kaldırdı, bana döndü. Dedi ne oldu? Dedim abi şurada dedim araç vardı da tır dedim giremiyordu. E dedi, ben dedim polisi aradım. E dedi araba dedim bağlaması varmış, ekip geliyor dedim. <clears throat> <laughs> Adam elindeki yemeği attı böyle masanın üstüne. Yeter lan dedi. Bir insan dedi her gün bir dedi bu bok yemez ki dedi. Nasıl başarıyorsun dedi. Ulan gittiğin yerde dedi hiç normal bir şey yaşamıyorsun. Bu nedir dedi böyle ama bağırıyor çağırıyor. Adam bir de böyle yapıyor. Şimdi siz görmüyorsunuz yani. Öyle hı yapıyor seni diyor atacağım buradan <laughs> aşağı diyor artık yeter diyor falan. Sonra beni iş yerinden kovdu. Dedi defol git eve. Seni dedi görmek istemiyorum dedi. Eyvallah dedi. Sen dedim haklısın. Kovun anasını satayım. Bendeki bu şansı ne yapacağız ya? Arkadaşlar. Bu arada destekleriniz için teşekkür ederim. Takip ediyorsunuz, abone oluyorsunuz falan. Çok destek veriyorsunuz. Biz büyüyünce çok güzel yerlere geleceğiz arkadaşlar. Buradan kazanan gelirlerle gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Kurumlara falan değil abi. Kahramanmaraş'ta diyelim bir tane teyzemiz var. Tek başına kalıyor. Çok kötü bir ev var. Gideceğiz abi, eve sıva mı yok? Sıva yaptıracağız. Ankara'da Hüseyin evlenemiyor mu abi? Gideceğiz Hüseyin'i evlendireceğiz. Bu sayfanın temel amacı bu. O yüzden size bana des- verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. O koyduk mu? Ondan sonra Allah'a emanet olun.